Cüce. Götü yere yakın.
Çok derin bir şey. Çukurbağalıların kendine has bir şeyi bu. De yıllardan evvel. Mesela diyelim ki biz bunları çok yerlerde sergiledik. Daha önce size anlattım. İstanbul'da bile sergiledik yani Harbiye Tiyatrosu'nda. Orada da yaptık, Ankara'sı da İstanbul'da, ama götürdük götürdük. Her şeyiyle televizyonda, T R T'nin arşivinde de vardır zaten. Değil mi? Ama o çık, şeye çıktık şeye, ağa der ki şeydeki do, şeyleri kuzulayınca, yani develeri doğurunca diyelim. Değil mi? O şeylerdeki çadırda şeyde loy loy çalgıcılar da gelmişler, de get, götü yere yakınlar getirin de bir çalı versinler de oynayıversinler cüceye. Öyle diyorlar yani, o kendi şeyleri. İyi mi? Ama neden sonra bir komşu şeye gitti bizim şey. Bu seyirlik oyunu götürürler. Götüren de mi kabahat var bilmiyorum. Ondan sonra bir geldi, bu aşık maşık diye bir şeyler duyduk. E ben hayatımda hiç yıllar da uğraştım, ettim, tuttum, yaptım, ben sergiledim. İyi mi? Bir tanesi dedi ki burada yaptım şeyde, kültür evinde şeyleri çizdiriyorum. Hem de Çukurbağ o cüceleri. Bir de hoca diye vardı Mersin'den. O zaman şeyde büyük şehirdendi. Mehmet Turgut Tarsuslu. Ya Süre hocam dedi. Allah Allah dedi. Ne var dedi. Ya dedi iki taraflı dedi yapıyorsunuz siz. Aslı bu da ondan derim. Siz bilmediğim bir şey yaparsınız. Zaten daha aşık maşık koymuşsunuz dedi. Bu cüce oyunu, cüce cüce dedim ya. Değil mi?
Develeri kuzlayınca, doğurunca, iyi mi? O bayram havası bir ese elde tutar dedim. Ondan sonra o köyün ağası der ki der böyle böyle. Lor işte çalgıcılar da gelen der götüye rakınlar gel çaldırıveren de bir oynayıversinler dedi. Ondan sonra onlar da çalarlar havasını dedi. Anladın? Ha. Onun bitişinde oyun vardır dedi. Bir şey de yaparlar dedi. Derler lan bizim kara deveyi gördün mü lan derler de. Gördüm ulan gördüm. Nerede lan <laughs> dedi. Ulan o koyan arkasında diyor, öte koyan arkasında. Ya elirdir. Gel getir ulan koyanın bilmem neyini ne edeyim de küfürlü söylüyor. Çalgıcılar gelmiş, çalar, oynayıverelim. Deyrerereyram, deyrerereyram, deyrererem gider. Yani çok derin hocam bunları anlattığı şeyler.
Var yağmur.
Hay bak gelin bakayım bir hava çevirin bakayım bir. Vurun bakayım abi bir hava bakayım bir. Haydi. Ha, hay bakayım bir öyle bir vurun bakayım bir. Ha. Hay bak gelin bakayım böyle bir. Haydi.
Arada bunu sallayır be.
Ne?
Arada bunu şey sallıyor öyle bir. Arada he?
Götürürsen arada be.
Ha şimdi sallıyor be.
Çal.
Arada bir
Kafayı kaldır ha. Yatırma.
aşağı, arada bir yavruya uzatır kafasını ha. Aşağı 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 uzatır.
Ağzı dünyana. Çevir çevir tokmağı çevir. Az daha az daha az daha az daha.
Ha.
Az daha çevir. Tam bana bakar ben de tokmak.
Olmadı. Döndür döndür ya. Döndür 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 öyle ha.
Öyle şu buradan da.
Ne?
Buradan mı?
Dolan, dolan öyle. Ha. Şimdi yavruya az şey şöyle ha.
Tamam.
Az. Vaa, ben de uçtum. Ben de oynayacağım.
Oyna oğlum.